Futkolik TV'den herkese merhabalar. Saha dışı programıyla karşınızdayız. Erkal Erten hoş geldin.
Hoş bulduk Göktuğ Derici. Nasılsın?
Nasıl? İyiyim abi, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Yeşil çok yakışmış sana.
Ben de pembelerle adeta baharın yazın habercisi oldum.
<laughs> Evet.
Gerçekten esip gürlüyorsun. Kendimizi motive edip böyle bir şımarttıktan sonra iltifatlı karşılıklı böyle artık heyecan dorukta, olay bambaşka bir noktaya geldi. Tek soru, tek cevap, tek konu: Beşiktaş, Galatasaray kim şampiyon olur?
Hocam biraz bir masaya yatıralım istersen.
Tabii.
Şampiyonluğun Beşiktaş için nispeten tehlikeye girdiği maç Galatasaray maçıydı. <clears throat> Galatasaray maçında Beşiktaş çok eksik bir kadroyla çıktı. Yani bilenler bilir ama bilmeyenler için söyleyeyim. Beşiktaş'ın o maçta sahaya süremediği futbolcuların bu sene gol katkısı 35'ti.
Evet.
35. Bu neredeyse düşen takımların attığı gol kadar filan yani. Şimdi ben şöyle bir senaryo yaptım. Mesela Galatasaray'dan bu kadar gol atmış bir oyuncuyu çıkartıp İnönü Stadı'na Beşiktaş'ın karşısına çıkarsak ne olurdu? Kim bu oyuncular? Falcao, Muhammed, Babel, Kerem, Onyekuru, Emre, Arda Turan. <coughs> Toplam 36 gol atmışlar o maça kadar.
Evet.
Şimdi düşünebiliyor musun? Bu Galatasaray'ın, bunların olmadığı Galatasaray'ın İnönü'de Beşiktaş karşısında şansı olabilir mi sence?
Zaten ilk yarıda.
Olamazdı. Dolayısıyla Beşiktaş'ın da benim tahminim de sen bana sormuştun.
Evet.
Çok büyük bir ihtimalle ben eğer berabere kalınır, olmazsa da Galatasaray kazanır demiştim. Nitekim öyle oldu. Yani Beşiktaş'ın orada <coughs> berabere kalması veya mağlup olması bir sürpriz değil. Çünkü dediğim gibi çok ciddi oyuncu kadrosu yoktu. Ama Beşiktaş orada her zaman olduğu gibi yine son 10-15 dakikaları oynayamadı ve maç 3-1'e geldi. Ama yine de Sergen Yalçın'ı eleştirmiyorum. Beşiktaş'ın işi buraya getirmesine sebep o. <coughs> Çok pardon. Konu
Bir su isteyelim Erkal Bey'e, orada çalışan arkadaşlar lütfen bir su ver.
reklam var hemen getirin bir su alayım.
Evet. Derken Erkal abi çat diye içti suyunu. Evet.
Şimdi Beşiktaş'ın buradaki sorunu Sergen Yalçın ve ekibinin son 10 dakikaları yönetememesi. Hiç bu sene Beşiktaş son 10 dakikada maç çevirdi mi Göktuğ Derici?
Aç vermedi. 89, 90 bunlar hiç yaşanmadı adeta. Geçen sene bir Kasımpaşa maçı var.
Hiç yaşanmadı.
Yok. Geçen sene Kasımpaşa Güven'in attığı bir son gol.
Peki onu bırak. 80'den sonra neler oldu? Antep maçı İstanbul'da değil mi?
Evet.
2-1 galipti. 90+3'te Antep'in topu üst direkten döndü. Rize maçı güle oynaya gidiyordu.
Kesinlikle.
Son 10 dakika uzatmalarda neredeyse 3-3 bitecekti.
3.
Fenerbahçe maçı 90. dakikada ligin kaderi değişti. Göz göre göre.
Evet.
Ankara Gücü maçı. Küme düşen takımdan 90+3'te kontra penaltı yaptırdın ve gelelim Karagümrük maçına. Şimdi artık teknoloji var. Eskisi gibi değil. Anlık, saniyelik rakibin ne olduğunu öğreniyorsun. Dakika 80. Artık senin rakibin Fenerbahçe değil, Galatasaray. Doğru mu? Dakika 80, İnönü 1-1, Fenerbahçe Kadıköy'de 2-0 mağlup. O zaman Sergen Hocam niye haldır haldır saldırıyorsun da o maçı beraberliğe bağlamıyorsun? O maçı beraberliğe bağlasan senin bugün Malatya yok, şu kadar yer mi, bu kadar yer mi, hiç böyle bir derdin olmayacak. Göztepe'yi yarım sıfır yensen şampiyon olacaksın. Ama koskoca Beşiktaş takımı ne kadar eksiği olursa olsun 10 kişilik Karagümrük'te 10 dakikayı eğer berabere götüremiyorsa da o zaman herkes şapkasını çıkartıp önüne koyup düşünecek. Yani burada ben teknik heyetin sadece Karagümrük maçı değil, genel stratejiyle ilgili bir problemi olduğunu düşünüyorum. Bak mesela aynısı bizde olsa millet kafası önünde ayrılırdı. Galatasaray bugün buradaysa 90+6'da Trabzonspor'a attığı o son saniye golüyle buradadır.
Evet. %100 öyle. Buna katılıyorum.
O maç deliler gibi sevindiler ve Fatih Terim dedi ki bu bir puan göreceksiniz bizi nerelere getirecek dedi. Aynı tablo Beşiktaş'ta olsaydı herkesin suratı bir karış sahadan çıkardı. Nereye geleceğim? Bu iş tecrübe işi. Bu iş Alanyaspor'la, Malatyaspor'la 6.lık, 5.lik kovalama gibi bir süreç değil. Bu çok zor bir süreç. Sergen de eminim son bir ayda kariyerindeki herhalde en değerli tecrübeyi edinmiştir. Bu işler kolay işler değil. Benim bir iddiam var. Belki sen de paylaştığımı bilmiyorum. Kimsenin emeğine, çabasına saygısızlık yapmak istemem. Ama Beşiktaş'ın başında son 3 maçta hoca olarak Mustafa Denizli, başkan olarak da Fikret Orman olsaydı Beşiktaş şu anda İzmir'de yarın şampiyonluk turu atıyordu. Demek istediğim, bu tip özel süreçleri özel adamlar götürebiliyor.
Evet.
Bir puan için bile özel hesaplar yapabiliyor. Sadece hücum etmek, 10 kişi kalmış Karagümrük'ten iki kişiyle kontra atak golü 83. dakikada yemek, burada tecrübe eksikliği ve hata var. Hata var. O takıma sahip olmak zorundasın hocam.
Biraz da
80. dakikadan sonra bu, pardon, bir şey mi?
para da var.
Evet, hata biraz da futbolcularda var. O dakikada konsantrasyon eksikliğini kaybedemezsin. Özellikle N'Sakala.
Sergen'in sahadaki ayağı Atiba'da olmayınca, sahadaki ayağı, eli, gözü Atiba'da olmayınca o zaman kenardan müdahale etmek durumundasınız. Yani bir 10 dakika Karagümrük'ten gol yemeden dursan yarın sen başka şeyler konuşuyor olacaksın. Başka şeyler konuşuyor.
Evet.
Bana
Peki yarın ne konuştuk? Erkal Erten. Göztepe maçı, öbür tarafta Galatasaray Malatya maçı.
Göztepe maçına gelelim istersen. Ünal Karaman'a gelelim.
Evet.
Yani Arda Turan'ın Aslan Ünal abisine gelelim.
Evet.
Şimdi Aslan Ünal abi bu hafta Gençler Birliği karşısında 6 tane as oyuncusunu oynatmadı. Sayıyorum. İrfan Can,
Kaleci.
Berkan, Soner, Diabete, Jahovic. 6 as oyuncusunu oynatmadı ve Gençler Birliği'nden 5 gol yedi.
Evet.
Şu, bunlar korona mıydı? Hayır. Kart cezalısı mıydı? Hayır. 5'i de sakat mıydı? 6'sı da sakat mıydı? Hayır. Peki bu sonuç sadece Gençler Birliği'ni belki kümede bırakacak veya Kayserispor'u küme düşürecek.
Evet.
Hocam sen hangi akılla böyle bir rotasyon yapıyorsun böyle kritik bir haftada? Yani Gençler Birliği'ne bir borcun, Kayseri'ye bir kinin mi var? İşin tuhaf tarafı da bilmiyorum yani belki de yerel medyasını takip etmiyorum ama Kayseri cephesinden de bir şey gelmedi. Bir anormal durum gelmedi.
Hiç ses yok.
Ve Gençler Birliği neredeyse 3 maçta attığı gol toplamı olan 5 golü atıp 3 puanı aldı ve yarın halen kümede kalma umudu var. Şimdi Ünal Hocam bir, ya Gençler Birliği'ne bir kıyak geçtin ya da bu 6 tane as futbolcunu dinletip, dinlendirip Beşiktaş maçını hazır ettin.
Mücadele.
Şimdi ya o ya bu.
Ya da bir ya da daha var abi. Kayseri'yi ölüm kalım maçına sürükledin Gençler Birliği'yle. Fenerbahçe'nin oradan önünü kesip buradan da Beşiktaş'ı yenip olayı çok daha muazzam ve muntazam hale getirmek. Çünkü Kayseri her maçını rahat
Kaymaklı ekmek kadayıfı. Kaymaklı ekmek kadayıfı değil mi?
öyle bir nokta ki bu Gençler Birliği'nin kazanması aynı haftada diğer rakiplerin kaybetmesi.
Evet.
Fenerbahçe'ye kadar, Fenerbahçe'den Kayseri'ye kadar uzanıyor ya. Sadece Beşiktaş Galatasaray
Tabii çünkü o zaman Galatasaray işin içinde yoktu. Böyle bir plan değil mi? Enteresan bir sonuç çıkıyor ortaya. Şimdi bir anda Kayseri Fenerbahçe'ye mağlup olursa büyük bir ihtimalle küme düşecek ve Gençler Birliği Aslan Ünal Hoca'nın 6 eksik futbolcusunu sahaya çıkarmadığı için Göztepe'yi yenip kümede kalacak. Ben Türk basınında da pek görmedim. Neden diye kimse sorgulamadı. Doğru mu Göktuğ?
evet.
Ben mi kaçırdım bilmiyorum.
Olmadı. Yok, ben de hiç görmedim. Sadece bir iki işte Beşiktaş sayfası taraftarı bunu dile getirmişti aslında. Ama aksi halini görmedim.
Yo, ben saygı duyuyorum. Mesela şimdi yarın kalede 18 yaşındaki Arda'yı oynatsın o zaman. Çünkü rotasyon yapıyor, değil mi?
Evet.
Veya uçak biletlerini almış yabancı oyuncuları oynatmasın. Yani madem Gençler Birliği'ne karşı oynatmıyorsun 3 gün önce, 3 gün sonra niye oynatıyorsun bunları? Hangi mantıkla ve hangi amaçla ve kime hizmet ediyorsun? Hangi kafayla?
Esas soru bu. Beşiktaş'ın iki as forveti Oğuzhan yok. Ankaragücü Kasımpaşa GS maçlarında art niyetli hakem yönetimleri vardı. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Göz önünde bulunduralım demiş Altan Aras. Hakem demişken ben çok net bir şekilde bekliyordum. Bununla da ilgili yayından önce size bir şey söyledim. 3 hafta evvel Deniz Ateş Bitnel'in bir yazısını okudum. Yani programda bir şey söyledi. Demiş ki şampiyon olacak takımın maçını Fırat Aydınus'a verecekler. Neden Fırat Aydınus'a verecekler? Son maçı olacak diye Galatasaray maçını yöneteceğini iddia etti. Bu maçı Fırat Aydınus yönetecek dedi. Fakat Galatasaray Beşiktaş maçı Cüneyt Çakır tarafından yönetildi. Orada şampiyonluk maçı olmadı bir şekilde. Çünkü Beşiktaş kazansaydı, Fenerbahçe işte puan kaybetseydi o şekilde olacaktı. Şimdi bu hafta iki şampiyondan birinin iddiası olan birine son maçını yönetecek olan Fırat Aydınus'a verdiler. Diğerinde doğal olarak Cüneyt Çakır'a verdiler. Hakem yorumun nasıl olacak? Yani bu hakem kulislerinde konuşuluyorsa, bu biliniyorsa, yani adam açık açık bunun altına imzamı atıyorum dedi. Şampiyon kim olacaksa Fırat Hoca onun maçını yönetecek ve o topu alıp mesleğe veda edecek dedi. Şimdi bunu bir de 3 hafta evvel söyledi.
Evet. Yani şöyle, bana göre önce şöyle bir parantez açayım.
Yorumlar.
Yani Fırat Aydınus'un hakemliği bırakması Türk hakemliği için bir kayıptır. Çok tersini düşünenler olabilir ama bana göre eğer konsantre olduğu zaman Türkiye'nin en iyi hakemidir kesinlikle. Keşke İngiltere'de olduğu gibi bir 3 yıl daha uzatsalar ve şeyde kalsa, sahada kalsa. Vallahi şimdi tabii bunu şampiyon olacak kim veriyor onu, yani çok iddialı açıklamalar. Ben bunları bilmem. Ben neyi bilirim? Arada bir 3 gol fark var.
Evet.
Tamam mı? Ben onu bilirim. Ben neyi bilirim? Cüneyt Çakır da, Fırat Aydınus da ister beğen, ister beğenme Türkiye'nin en iyi iki hakemidir. Yani bunun üçüncüsünü çıkartmak bile çok kolay değil. Dolayısıyla en problemli iki maça da bu iki hakemin verilmesinden doğal daha bir şey, daha farklı bir şey olamaz. Bana son derece mantıklı geliyor. Şimdi tabii herkesin aklı o Beşiktaşların hakkı işte 30 kaç sene önce 92-93 neyse 20-30 yıl diyelim yuvarlak 30 sene önceki maçta ben o maçı çok iyi biliyorum.
Malatya teşvik primleri vesaire falan filan. Bir kere o zaman Malatya Spor'du. Şimdi Yeni Malatya. <laughs> Zaten bir isim farklılığı da var.
Şey var.
Renklerin arasında lacivert de var galiba. Şimdi o zamanlar siyah beyaz kanal, hiçbir şey yok.
Siyah var.
İki tane gazete haberiyle ilerliyorsun. Onun dışında birkaç video kaydı vesaire. İnternet yok, sosyal medya yok vesaire. Şu bu yok, o bu yok yani. Ya, naklen yayın yok. Yok. Yani o yoklukta bir sürü operasyonlar yapıldı. Özellikle Beşiktaş'a çok yapıldı. Beşiktaşlar tabii de bunu yaşadıkları için hani Nasrettin Hoca eşekten düşmüş. Hocam doktor çağıralım demişler. Yok yok bana eşekten düşeni çağırın demiş. Yani eşekten düşen tecrübeli tabii bu konuda. Acaba aynısı olur mu korkusu var.
Aynen öyle.
Şimdi 80 milyonun gözünün önünde, bilmem kaç tane kamera önünde, bilmem kaç yüz fotoğraf, video kayıtları, şunlar, bunlar, sosyal medyalar önünde, güvenlik kameraları önünde. Kusura bakmasın kimse bu işe yeltenmez ve yeltenemez. Ha, ne olur? Evet, Semih miydi stoperleri?
Evet.
Fatih Hoca'nın evladı. Bilmiyorum.
Aynen.
Yani Semih'in de spor ahlakını ve vicdanını bilmiyorum. Ancak bu tip böyle gönülle ilgili bir takım şeyler olabilir. Yani koşması gereken yere koşmaz.
Atınç da Göztepe.
Adem Büyük. Efendim?
Bak, Atınç da Göztepe'nin stoperi. Benim de yan yana oynamışlığım var. Çok koyu da bir Beşiktaş taraftarı biliyorsun Atınç.
Evet.
Göztepe'nin tek stoperi. Dolayısıyla burada
Yani bunlar vicdana kalıyor. Ahlaka ve vicdana kalıyor. Ama Atınç'ı oynatmadı mesela şeyde.
evet başta.
Son Gençler Birliği maçında dinlendirdi. Ünal Aslan. Aslan Ünal, pardon, <laughs> Ünal Aslan değil. Dolayısıyla artık o işler olmaz. Ama futboldur bu. Yani tabii ki şimdi istatistiğe bakıyorsun. Koskoca 40 maçta Malatyaspor'a Türkiye'de 4 gol atan takım yok. 4 gol atan.
Cihat Bağcı da diyor ki Beşiktaş Hatay'a 7 tane attı. Galatasaray Denizli'ye, hadi ben ekliyorum, 6 tane attı. Beşiktaş Rize'ye 7 tane attı. Niye 7 tane atmasın? Diyor mesela.
Şimdi ben de tabii ki futbol oyunu buna müsait de Beşiktaş'ın Hatay'a 7 tane atmasının sebebi ilk 10 dakikaki 2 tane gol olması. Tamam mı?
Evet.
İlk 10 dakika. Hatay darmadağın oldu zaten. Darmadağın oldu. Futbolda 7 gol var mı? Var. Galatasaray bu sene 2 tane takıma 6 gol attı.
Evet.
Kim bunlar? Kim bunlar? Biliyor musun? Biri Denizli Spor, biri Gençler Birliği.
Biri bir
Biri Denizli, biri Gençler Birliği.
Evet. Evet.
Yani kalibre bu. Küme düşen. Kalibre bu. Öyle kolay değil. Sahaya çıkan her takıma 5 gol, 6 gol, 7 gol gibi. Hatayspor'un başka bir takımdan da 6 gol yediğini biliyor mu Sayın Cihat Bağcı?
Evet. Zaten
Alanyaspor'da 6 tane attı.
tabii şimdi şöyle bir şey
Futbolda bunlar var mı? Var. Ama hangi sıklıkta var? Hadi gelin buna bakalım.
Yani bunlar yılda 5 kere oluyor mu? Mesela yılda 5 kere, pardon Göktuğ.
Bak, Tunağan çok güzel bir yorum yapmış. Yıllar evvel diyor Dani Beşiktaş forması giyerken Galatasaray maçındaki penaltısını hatırlatmak isterim diyor. Ben bilmeyen varsa altından geçip götürmüştü. <laughs> Muazzam. Ben hayatımda gördüğüm en güzel penaltıydı mesela. Hani bunları da biliyorum.
Hayır, Dani de Galatasaray'ın oyuncusu olup Beşiktaş'ta kiralık oynuyordu ve o penaltıyla Beşiktaş şampiyonluğu kaybetti.
Evet. Evet. Ve Sneijder'den sonra gol yedi.
Tamam mı?
Son
Bunlar hepsi var.
11 maçta Galatasaray 14 penaltı, Beşiktaş 3 penaltı kazanmış ki bunun 3'ünü Denizli maçında attı diye bir yorum geldi zaten, ben ekliyorum üzerine.
Ha, evet. Bu tip şeylere girdiğiniz zaman anormal şeyler çıkabilir ortaya. Doğrudur ama hani ben açıkçası Ali Sami Yen'deki maçın belirleyici olmadığını, İzmir'in belirleyici olduğunu, Ali Sami Yen'deki maçın Galatasaray'ın zar zor bir veya iki farkla, bak veya iki farkla, bir veya iki farkla kazanacağını, hele İzmir'de Beşiktaş erken öne geçerse daha da sıkıntı yaşayacağını, işin İzmir'de çözüleceğini düşünüyorum. Yani Malatyaspor'u Türkiye'de öyle çıkıp da her takım, benim diyen takım, hele stres altındayken, hele bu kadar göz üstündeyken 5 gol atamaz. Tamam, bu kadar kolay değil bu işler. Atamamış zaten. Atamamış.
Coşkun Bey'in bir yorumu var. Coşkun Bey'in bir yorumu vardı az evvel. Ona da dikkat ettim. Malatya yeltenmez ama diyor bir maçta 4 penaltı alan bir takım ve veren hakemler var diyor. Hatta o hakem diyor, ben de ekliyorum Coşkun Bey kızmasın, Galatasaray Beşiktaş derbisinde 1 metre çıkmamış topu böyle trio olarak çıktı diyen bir hakem güruhuyla sahada olacak gene diyor Galatasaray. Coşkun Bey'e de teşekkür ederim.
Yani bir şey diyemiyorum. Ben hakemsiz konuşuyorum. Ben hakemin oyuna müdahale veya oyunun kaderini değiştirecek bir hata yapmaması halinde konuşuyorum.
Tabii.
Ve iddia ediyorum. Ya Beşiktaş'ta kılı kılına, ben hatta şöyle bir tezim var. Aynı skorları alacaklarını düşünüyorum.
Sen maçta aynı skor.
Yani 2-0, 2-0, ikisi de aynı skorları alacaklarını düşünüyorum.
2-0 0-0
Çok kolay değil Göktuğ Derici. Çok kolay değil bu işler artık.
gibi.
Çünkü gerçekten iyi bir takım. Bak iyi bir takım Malatyaspor. <clears throat> Malatyaspor'u değil, farklı yenmek. Yenmek bile kolay değil.
Evet.
Sorular var. Sen sor istersen.
Üstad diyor Kubilay Bey, bu noktaya gelmemesi lazım diyor. Çoktan şampiyon olmamız lazımdı. Kendi göbeğimizi kendimiz kesmeliyiz artık diyor. Bu göbek kesme muhabbeti Kubilay Bey'e de teşekkür ederim. Yaklaşık bir son 7 haftada Beşiktaş'ın eline çok geldi gitti. Fenerbahçe maçı itibariyle Fenerbahçe'nin hocası kovuldu. Ona rağmen geçen haftaya kadar şampiyonluk yarışındaydı ki Fenerbahçe kazansaydı Beşiktaş şampiyonluğu vermişti.
gözüyle bakacaktık. Bu sefer diyor artık herhalde 42. maç, tek şans, tek amaç burada bu. Bir yorum daha vardı.
Vallahi anlattık.
Beşiktaşların motivasyon için.
Yani kritik süreçlerde hoca bir puana razı olmak durumundaydı. Tamam mı? O bir puan bile çok önemli. Bak şimdi golleri falan konuşuyoruz. Yani neyse ki Hatay maçı 7-0 bittiğinde Türk futbolunda o an için bir avaraj problemi yoktu.
Evet. Evet.
Hasbelkader <clears throat> olsaydı hocası Galatasaraylı, idarecisi Gökhan Zan Galatasaraylı olup Fatih Terim'i düzenli her 15 günde bir ziyaret eden Hatayspor'dan bile siz bu golleri bilerek yediniz diyeceklerdi. Yani neyse ki o dönemde ne avaraj vardı ne bir şey vardı. İkili avaraj vardı.
Bak,
Yani
averaj konusunu Türk televizyonlarında bir tek Ali Gültiken konuştu. O akşam açtılar, baktılar. Bir tek Ali Gültiken dedi ki bu çok önemli dedi. Çünkü ikili averaja girebilirsin dedi Galatasaray'la. Attığın golün önemi olabilir dedi. Dolayısıyla o günden sonra bir tek o konuşmuştu ki bir takım buluyorsa atacak. Yani Beşiktaş o gün başka bir canavar çıkarır. Beşiktaş maçında kendini parçalayan Adem Büyük'e dikkatli izleyeceğiz demiş. Tekrar tabii içeride Adem Büyük var, Umut Bulut var, Semih Kaya var, Varoğlu var.
var tabii.
Öldü mü diye bakar Cenk Tosun esame listesine yazıldı maç kadrosunda. Hatta şöyle de bir iddia var. Yedek kulübesinde dahi olabilirler. Bunu söyleyeyim, tribünde oturuyorlar çünkü sakat olmalarına rağmen.
Yani bunun psikolojik desteği olabilir mi bilmiyorum ama Aboubakar olayı bitti artık. Yani bir şekilde sakat veya başka bir sebepti ki bana göre gerçekten sakat. Çünkü futbol hayatını tehlikeye atar bir daha aynı şey olursa. O yüzden oynamıyor. Beşiktaş Aboubakar'sız da Cenk Tosun'suz da Göztepe gibi ligde hiçbir amacı kalmayan ve en önemlisi çok ciddi bir seyirci potansiyelini arkasına alan ama bu maçta seyircisiz oynayacak olan bir takımı yenebilmelidir. Ve zaten bir futbol takımı da şampiyon adayıysa, en büyük adaysa eğer son 3 maçında sadece bir puan alabiliyorsa da şampiyon olmasın. Bu kadar basit.
Diyorsun.
Bu kadar basit.
Cihat Bağcı ki lobisi bu kadar kuvvetli bir ekibin emek hırsızlığı yapacağına inanıyorum. Yapacaktır diyorum diyor. Nevin Tunç yazdı. Galatasaray'ın 17 penaltısı için ne diyorsunuz dedi. Beşiktaş maçında da attı zaten bir penaltı ki karşılıklı bir penaltıydı. Cihat Bağcı ve Nevin Tunç'un yorumlarını da senden alalım.
<clears throat> Ya bu tabii hakem işlerine giriyor. Hani Ali Koç hep bir dosyada dolaşıyor ya elinde. İşte lig bitsin 15 puanımızı.
Evet.
Şimdi bunu Galatasaray'a sorsan Galatasaray'ın 20 puanını çaldılar. Beşiktaş'a sorsan Beşiktaş'ın 25 puanını çaldılar.
40 puan
Tamam mı? Yani bu işin sonu yok. Yani buradan hani hakemden baktığın zaman bu işin sonu yok. Çok bariz hatalar. Yani %100 hatalar. Evet tabii Atiba'nın yarım metre çıkmayan topunun yani öyle bir hakem triosu tarafından verilmemesi. Ya bu arada bir not düşeyim sana. Yarınki Galatasaray maçını yönetecek olan o meşhur trio Cüneyt,
Evet.
nedir o bunların
Duran, Bahattin Duran, Murat
Bahattin Duran ve üçüncüsü neydi?
Ongun. Bir Ongun. Unuttum.
Turan Ongun muydu? Neyse.
Ya yanlış bir şey
Bahattin Duran out.
çıktı.
Çıkartıldı.
Tabii.
Bahattin Duran yok o ekipte. Niye? İşte o Atiba'nın pozisyonu için. O Atiba'nın pozisyonu 20 saniye sonra ne oldu Göktuğ? Üçüncü gol oldu.
Averajı
Evet.
Galatasaray.
Belki orada Beşiktaş gol atacaktı.
Evet.
Üçüncü gol oldu. Üçüncü gol olduğu için ne konuşuyoruz burada? İkili averaj, yok işte şu attı, bu attı, Adem büyüktü, bilmem neydi.
Şampiyon.
Yani çok kritik bir hata.
Evet.
Çok kritik bir hata. O düzeyde, Bahattin Duran düzeyinde Şampiyonlar Ligi yönetmiş hakemin yapmaması gereken bir hata. Ama ligin kaderini etkileyen bir hata. Çok önemli bir hataydı.
%100 öyle. Sonra sen de bu heyecana ortak ve tanık oluyorsun abi. Kapatıyoruz. Son bir sözün varsa alayım onu da. Lütfen söyle.
Son bir sözüm şu. Ben sana daha ligin 4. haftasında yaptığımız programda demiştim ki Ankara'da hiç takım kalmayacak.
Evet.
Hatta çıkarsa Keçiören Gücü gelebilir demiştim. Muhtemelen doğrusu da olması gereken de bu. Ankara'da hiç takım kalmıyor. Çünkü ne Ankara takımına sahip çıkabiliyor, ne takımlarını doğru dürüst yönetebiliyor. O yüzden Ankaralı %90 ihtimalle Ankaralı kalmayacak bu sene Süper Lig'de. Hayırlısı olsun.
Evet.
Lig bittikten sonra da inşallah bir toparlama programı yaparız.
Biraz çünkü sonra tabii kupa maçından sonra biraz da milli takım gideceğiz.
Tekrar hepsini konuşuruz. Evet.
Öylece biz de sezona ufak bir ara verip sonra tekrar Euro 2020 için belki bir arada olacağız. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Hem bu sezon sonu şampiyonluk yayınıyla yarın akşam karşınızda olacağız. Hem devam eden programlarla sizlerleyiz. Hoşça kalın.